Merhabalar, ben Egepol Hastanesi'nden uzman diyetisyen Cansu Kahraman. Bugün sizlere gebelik ve beslenme hakkında bilgiler vereceğim. Gebelik sürecinde beslenme anne adaylarımızın en çok kafalarını karıştıran konulardan bir tanesi. Halk arasında genellikle inanış olarak çift kişilik yeme şeklinde bir davranış var. Aslında bu tamamen yanlış. Çünkü anne adaylarımızın ekstra günlük beslenmelerinde 300 kalorilik bir ekleme yapması yeterli oluyor. Gebelik bizim 3 trimestere ayırdığımız bir dönem. İlk trimester yani ilk 3 aylık süreçte gebelerimizde kilo almama, hatta verme bile görülebilir. Bu sizleri paniğe sürüklemesin, normaldir. Çünkü bu süreçte mide bulantıları olabilir, yoğun kusmalar yaşanabilir, kilo verilebilir. Ondan sonraki 3 aylık süreçte kilo alımı 2-3 kilogram civarında, sonraki aylarda son 3 ayda da ciddi bir kilo artışı da yine normaldir. Anne adaylarımızın alacağı kilo da gebeliğe başlangıç kilosuyla aslında ilgilidir. Anne adayımız eğer zayıfsa kilosu, daha doğrusu beden kitle indeksi 19'un altındaysa anne adayımızın 9-12 kilogram arasında alması normaldir. Normal kilodaysa 8-9 kilogram civarı, kilolu ya da obez bir gebeliğe başlangıç kilosu varsa da 7-8 kilogram civarında yine kilo alması da normaldir. Eğer anne adayımızın herhangi bir sağlık sorunu yoksa, doktor da izin veriyorsa ilk 3 aylık süreçte de kilosu fazlaysa kilo vermesi de normaldir. Bu süreçte yeterli, dengeli ve sağlıklı beslenme aslında baz alınmalıdır. Mümkünse ev yapımı yoğurtlar, sütler kullanılmalı. Kahvaltıda süt içilemiyorsa eğer yoğurt yenilebilir. Mutlaka peynir, yumurtaya yer verilmesi gerekiyor kahvaltıda ve tam tahıllı besinlerin kullanılması da yine anne adayımızın tok kalmasına faydalı olacaktır. Kahvaltıdan sonra mutlaka ben anne adaylarımızın öğlen yemekleri yemesini öneriyorum. Öğlen mümkünse bir et grubumuz, yanında salata, 2-3 kaşık bir pilav makarna olabilir, ekmek olabilir onun yerine. Sonrasında küçük bir ara öğün, burada yine süt yoğurt grubumuz, fındık, ceviz, badem veya taze bir meyve tercih edilebilir. Akşam yemeklerinde de daha çok sebze ağırlıklı beslenirsek mide bağırsak problemlerinde önüne geçmiş oluruz. Eğer hani çok iştahlıysa anne adayımız, yatmadan 2 saat öncesinde de yine küçük bir ara öğün yapılabilir. Gebelikte bir de ödem konusu var. En çok anne adaylarımızın şikayetlerinden bir tanesi. Ödem için çok agresif bir tutum normal zamanda olduğu gibi sergilemememiz gerekiyor. Ödem atıcı bir sürü karışımlar internette hani görebilirsiniz ama bunların uygulanması son derece zararlı. Ödem problemi için ne yapacağız? Bol bol suyumuzu içeceğiz. Hafif hafif yürüyüşler yapmak da yine ödemimize iyi gelir. Çok dar kıyafetler giyilmemesi gerekiyor. Yine bunlar da ödeme sebep olabiliyor. Onun dışında anne adaylarımızda gebelik şekeri de sık görülen bir semptom. Bu anne adaylarımızı korkutmamalı. Çünkü gebelik şekerini çıkan anne adaylarımızda %80-90'ında diyetle tedavi edebiliyoruz. Tabii birazcık daha kısıtlı bir beslenme oluyor. Çok fazla tatlılara, beyaz unlu hamur işlerine yer vermememiz gerekiyor beslenmede. Ve ara öğün mutlaka yapılması gerekiyor. Meyvemizin daha çok yaş meyve tercih edilmesi, yanında bir fındık, ceviz, badem gibi yağ grubu ya da süt grubu tercih edilmesi de daha sağlıklı oluyor. Akşam yemeği sonrasında genellikle gebelik şekeri çıkan anne adaylarımıza ben çok fazla meyve tüketilmesini önermiyorum. Eğer kabızlık yoksa süt içilebilir. Yine kabızlık da anne adaylarımızda sık gördüğümüz şikayetlerden bir tanesi. Kabızlık için de bol bol suyumuzu içeceğiz. Hafif hafif egzersizlerimizi yapacağız. Eğer doktorunuz da onay veriyorsa gebelik pilatesi mesela yapılabilir. Yine pilates de hem doğumu kolaylaştırır, aynı zamanda kabızlık problemi varsa çok iyi gelir. Kabızlık için kuru meyvelerden faydalanabiliriz. Sabah aç karnına bir kuru incir veya kuru kayısı kullanılabilir. Üzerine su içip bir 15-20 dakika sonra kahvaltı yapılabilir. Anne adaylarımız gebelik sürecini yeterli ve dengeli beslenip yeterli sıvılarını alırlarsa bu süreci de sağlıklı bir şekilde tamamlamış olurlar.